Merhaba.
J'écris des chansons, je ne les chante pas. Et ton nom?
Hoş geldiniz. Bugün bahçemdeyim şu an, bir dakika burayı da göstermek istiyorum. Burada deniz falan da var. Çok güzel bir yer. Bugün ne hakkında konuşacağım? Hem bilimsel hem de spiritüel yönleriyle manifestten bahsetmek istiyorum. İnanmanın, manifestlediğin şeyin olacağından emin olmanın gücünü nasıl deneyimlediğim ve nasıl öğrendiğimden, kendi deneyimimden de birazcık bahsetmek istiyorum. 7 aydır manifestlediğim hayatı yaşıyorum. Deli saçması gibi gelebilir ama aslında nörobilim bunu açıklıyor. Bilimsel yönlerinden bahsedeceğim derken bunu kastediyordum. Birazdan size manifestin saçma sapan, sadece 7 7 7'den ibaret olmadığını, beynimizin içerisinde nasıl işlediğini ve gerçekten nasıl gerçekleştirdiğini anlatacağım. Öncelikle manifest nedir? Manifest, dileğimizi sürekli tekrarlamak, farklı tekniklerle yazmak, etmek, olacağına inanmak, o enerjiye girmek, sanki o anı yaşıyormuşuz, sanki olmuş gibi hissedebilmek, o şekilde davranmak ve böylece bunun sonucunda da istediğimiz şeyin gerçekleşmesidir. Peki bu gerçekten oluyor mu? Bilim bunu kanıtlıyor mu? Ondan da birazcık toplumda anlaşılabilecek şekilde bahsetmek istiyorum. Çok böyle bir terimlere girmeden, herkesin videoyu izleyip anlayabileceği şekilde çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. Zaten ben de aşırı derin ve aşırı terimlerine kadar bilmiyorum bu konuyu. Kendimde nasıl uyguluyorum, ne düşünüyorum, bunları konuşacağım yani. Birincisi retiküler aktivasyon sistemi, yani RAS. Beynin filtreleme mekanizması. Günde neredeyse 11 milyon bilgi alıyoruz. RAS sadece 40 tanesini bilinçli hale getiriyor. Aşırı sıcak, telefonum yandı ve telefonum uyarı verdi. Dedi ki telefonunuz çok sıcak, işte şu anlık çalışamıyor falan. O yüzden de şimdi böyle açıyı değiştirdim. Telefonu gölgeye koydum, öyle devam edeceğim. Umarım yüzüme ışık doğru düzgün geliyordur ve sesimi güzel bir şekilde alabiliyordur telefon. Sen neye odaklanırsan RAS sistemi 11 milyon bilginin içerisinden senin odaklandığın şeyleri sana fark ettirir. Bunun manifest yönünden işlenmesi de şöyle oluyor aslında. Düşünce, farkındalık, fırsatları görebilme, eylem ve netice. Örneğin çok para kazanacağım, çok para kazanıyorum, çok para kazandım gibi gibi manifestler yaptın ve kendini buna inandırdın. Böylece beynin sana para kazandıracak fırsatları gördüğü anda sana bunu fark ettirdi. Sen de bu fırsatları görerek eyleme geçtin ve çok büyük oranda istediğin, manifestlediğin şeyi gerçekleştirdin. 2. Nöroplastisite, yani beynin kendini yeniden programlaması. Senin beynin Tekrar ettiğin düşüncelerin, inandığın şeylerin doğrultusunda beynin bir noktada yapısını değiştiriyor aslında. Yani beynin inandığın ve tekrarladığın düşüncelere göre başkalaşır. İnanarak yaptığın ve sürekli olarak tekrar ettiğin manifest senin nöral yollarını yeniden şekillendirir yani. Üçüncüsü, placebo yani beklenti etkisi. Bir şeye inanıyorsan beynin o sonuca varmak için sinyalleri, hormonlarını, davranış biçimini değiştirir ve düzenler. Mesela sahte ilaç içen fakat sahte olduğunu bilincinde olmayan insanlarda %30 ila %70 oranında iyileşme görülmüş. Psikolog Albert Bandura eğer ki yapabilirim, yapacağım diyerek inanıyorsak bunun başarı yolunda en önemli ve en büyük kriterlerden biri olduğunu savunuyor. 4. Duygu frekans teorisi yani David Hawkins'in bilinç haritası. Tüm duyguların frekansları bulunuyor. Örneğin üzüntü, korku, endişe, stres, utanç, öfke bu tarz olumsuz duyguların frekansları çok düşük. Ama cesaret, mutluluk, heyecan, huzur, sevinç, şükran, umut gibi bu tarz olumlu ve pozitif duyguların frekansları çok çok yüksek. Yüksek frekanslarda bulunduğumuzda, yani aslında olumlu hissettiğimizde, pozitif olduğumuzda hem ruhunun hem bedeninin sağlığı artar. Hem de böylece manifestlerinin gerçek olma oranı yükselir. Tabii ki biz insanız. Hayatta her zaman mutlu olamayız. Hayatta kötü yaşadığımız olumsuz durumlar, olumsuz duygularımız tabii ki olacak. Fakat bunların belirli bir süresi olmalı. Kendimizi boş yere üzmemeliyiz. Boş yere stres altında olmamalıyız. Yapabildiğimiz kadar elimizden geldiğince olumlu ve pozitif olmaya çalışmalıyız. Nörobilimci Dr. Joe Dispenza'ya göre istediğin şeyi hayal ettiğinde, hayal kurduğunda sanki o gerçekmiş gibi beynindeki sinyaller aynı şekilde çalışıyormuş. Bütün bu bahsettiğim bilimsel olaylardan çıkardığım sonuç aynı. Manifestinin gerçekleşmesini istiyorsan, doğru manifest yapmak istiyorsan, yaptığın manifestin olacağına inanmalısın. Sanki o andaymış gibi hayal kurup o andaki duygularını takınmalısın. Pozitif kalmaya çabalamalısın. Şimdi biraz da yaptığım araştırmaların dışında kendi düşüncelerimden ve spiritüel yönünden biraz daha bahsetmek istiyorum. İlk olarak aslında dua etmek de bir manifesttir. Sen istiyorsan namaz kıl, istiyorsan 7-7 yazarak manifest yap. Yeter ki doğru yap ve olacağına inan. Şimdi hep görüyoruz, özellikle özgüven konusunda insanlar sürekli diyor ki fake it till you make it. Yani gerçekten o istediğin duruma ulaşana kadar sanki zaten o istediğin duruma sahipmişsin gibi davran. Yani mesela çok özgüvenli bir insan olmak istiyorsan zaten öyleymişsin gibi davranman gerekiyor diyorlar. Bu doğru mu? Doğru. Çünkü o enerjinin, o frekansın, o düşünce yapısının içine giriyorsun. Böylece beyninde gerçekten seni o durumun içine sokuyor. Manifestlediğin şeyin hak ettiğine inan. Mesela çok paranın olmasını istiyorsan ve buna göre, buna dair manifestler yapıyorsan parayı hak ettiğini düşün. Şöyle olumsuz şeyler söyleme. Mesela Ya ben kimim ki para bana gelsin? Zaten benim hiç param yok, hiçbir zamanda olmayacak gibi gibi olumsuz düşüncelere kapılma. Onu gerçekten hak ettiğine inan. Mesela çok mutlu bir hayat istiyorsan mutluluğu hak ettiğini düşün. Atıyorum ki çok ünlü olmak istiyorsun. Ya ben kimim ki kim beni izlesin deme. Gerçekten ünlü olmayı, insanların seni sevmesini hak ettiğine inan. Şu çok önemli. Manifestlediğin bir durum var diyelim. Ve eğer ki bu gerçekleşmezse onun eksikliğinde kavrulacağını düşünmemen gerekiyor. Bahsetmeye çalıştığım şey şu. Atıyorum ki diyorsun ki ay çok pis sıcaktan erimiş, neyse. Atıyorum ki bu kalemi manifestliyorsun. Ben bu kaleme sahip olmak istiyorum. Bu kaleme sahibim gibi gibi şeyler yazdın kağıda. Ama bu kaleme sahip olmamasan da, manifestin tutmasa da yine mutlu olabileceğini, yine huzurlu olabileceğini düşünmen gerekiyor. Yani onsuz da yaşamayı bilmen ve onsuz da mutlu olabilmeyi öğrenmen gerekiyor. En önemlilerinden biri, eğer sen kinci bir insansan, kötü kalpli bir insansan, başkalarına kötülük yapıyorsan, içinde kötü bir his barındırıyorsan, kötü bir histen kastım bir şey oldu ve öfkelisin, üzgünsün, bunlar değil. Yani bir insan sana bir şey yapmadan ona gıcık kapıp sürekli dedikodu yapıp kötü bir enerjide olup, yani gerçekten kötü kalpli bir insansan hiçbir manifestin gerçekten gerçekleşmez. Hayatının yoluna girebilmesi için kendini tanımak, ruhunu dinginlemek, iyi, temiz kalpli bir insan olabilmek gerekiyor. Her şeyin başında bu geliyor. İyi ve temiz kalpli bir insan olduktan sonra, istediğin şeyler için çabaladıktan da sonra manifestini yapıyorsan, duanı ediyorsan bu şeylerin olmamasının imkanı yok. Ha yine olmuyorsa demek ki onlar senin için hayırlı değilmiş. Olmaması aslında senin için daha iyiymiş. Bu noktayı da düşünmek gerekiyor. Ben her zaman şuna inanıyorum. Bir şeyi çok istiyorsam ve yine de olmuyorsa, çabalasam bile demek ki o iş benim için hayırlı değilmiş diyorum ve boş veriyorum. Şükretmeyi bilmek gerekiyor. Elimizde hiçbir şey olmasa dahi şükretmek gerekiyor. Şükretmediğimiz, mutlu olmadığımız sahip olduklarımızdan böyle bir enerjide, böyle bir duygudaysak, böyle bir düşüncedeysek evren veya Allah bize neden daha fazlasını versin ki? Tabağındaki yemeği şükretmiyorsan sana daha fazlasını vermez. Mesela 2 tane kıyafetin var. Hiç olmayabilirdi diye şükretmiyorsan sana diğer normalde gelecek olan o 10 tane tişört gelmez mesela. Önce şükretmeyi, hayatta sağlıklı, mutlu veya sadece yaşıyor olabildiğimiz için bile şükretmemiz gerekiyor. Evrene, Allah'a bırak. Ve sürekli üstüne düşmemelisin. Sürekli ay oldu mu, olacak mı? Sürekli bak, düşün, ay ne zaman olacak? Sabırlı olmamız gerekiyor ve üstüne düşmememiz gerekiyor. Yeterli çabayı ve manifesti gösterip yaptıktan sonra. Söz uçar, yazı kalır. Tabii ki günlük hayattaki düşünce yapımız. Sanki o manifestlediğimiz olay olmuş gibi davranmamıza çok etkili. Ama asıl olayın şu olduğuna inanıyorum. Yazmak.
10 yaşında yazdığım geleceğe dair mektuplarımı bile okuduğumda hepsinin aslında gerçekleştiğini net bir şekilde görebiliyorum. Söz uçar, gerçekten yazı kalır. Bir insanın dediği bir şeyi hatırlamıyor olabilirsiniz ama bir kağıda yazdığınız şey sonsuza kadar orada kalacak. Manifest hakkında vereceğim tavsiyeler, konuşmak istediğim şeyler bu kadardı. Size gelip de şöyle yapın, şu tekniği uygulayın, işte 3x33 uygulayın falan demeyeceğim. Onları zaten internette çok kolay bir şekilde ulaşıp bulabilirsiniz. Ben burada daha farklı bir yönünden bahsetmek istedim manifestin. Manifest adı altında ritüel, büyülerin internete sunulduğunu görüyoruz. Sakın bunları yapmayın. Bakın manifest böyle bir şey değil. Benim deneyimim şöyle, dediğim gibi 3-4 ay boyunca bir konu hakkında manifest yapmıştım. Manifest'te sanki gerçekten oldu. Sanki zaten o andaymışım gibi hissettim. Hani sadece video kaydırabildiğimiz, 15 saniyelik videolar kaydırdığımız bir platform var. Adını söylemek istemedim şu anki adını. YouTube'un hoşuna gitmeyebilir. Onda sadece kendim görebileceğim gizli videolar atmıştım. O uygulamada hani böyle sıralama efektleri var ya, işte makarna sıralıyorsunuz, sonra en sevdiğiniz yemekleri sıralıyorsunuz, tırnak sıralama falan. Onları sanki manifestlediğim o durumdayken yapıyormuşum gibi hayal edip yaptım. Böyle sohbet ediyorum, ona göre konuşuyorum ama nasıl inanıyorum. Daha sonrasında yükledim. Birkaç ay sonra bir baktım gerçekten aynı sıralama efektlerini o durumdayken kullanmışım. Çok garip ve bunu yeni yakın bir dönemde fark ettim ve ürperticiydi yani benim için. Benim manifestlediğim olay gerçekleşmeden bir gün önce yatağa yattığımda dedim ki bu ya yarın olacak ya da yarın olacak. Mesela bu mor değil mi? Bunun mor olduğuna inandığım kadar o gün gece yatağa yattığımda yarın bu manifestlediğim olay olacak diye ya aynı seviyede inanıyordum. Size belki anlamsız gelebilir, inanamayabilirsiniz ama gerçekten öyle. O kadar inanıyordum ki. Ya yarın olacak ya yarın olacak. O 24.00'ı geçmeyecek. Başka bir tarihe gitmeyecek. Ya çok eminim. Ve gerçekten beklediğim saatten birkaç saat sonra gerçekleşti. Şok olmadım çünkü zaten olacağını biliyordum. Tahmin etmek, olacağını istemek, olmasını varsaymak değil. Olacağına inanmanız gerekiyor. Sanki olmuş gibi bir enerjiye girmeniz gerekiyor. Aslında manifest budur. Yani sırf oraya yazdınız diye manifestiniz olmayacak. O yazma aslında sizin inancınızı, sizin o frekansa girmenizi biraz daha desteklediği için o bir araç yani. Son olarak şundan bahsedeceğim. Zaten demiştim demin. Olumlu bir frekansa, yüksek bir frekansa girmeniz de işinize yarıyor. Manifest ederken dediğim gibi. Ben her gece yatarken frekans dinliyorum. Uyumadan önce açıyorum. İşte 8,5-9 saatlik bir frekans diyelim.
O şekilde uyuyorum. Uyurken bunu dinlemek faydalı oluyor açıkçası. Ben 528 Hz frekans dinliyorum. YouTube'da her yerde bulabilirsiniz. Bu açıkçası kalp çakrası ile alakalı bir frekans. Ama siz kendinize en uygun frekansı bulup bu şekilde dinleyebilirsiniz. Çakralara falan inanmıyorsanız ki bu çok normal. Ama frekansları dinlemenin bilimsel bir açıklaması var. Sadece kendi yaptığım üzerinden bir örnek vereyim. 528 Hz frekansı dinlemek kalp çakrası ile alakalı sizin sevginizi, şefkatinizi, merhametinizi güçlendiriyor. Hem de şöyle ki sizin ruhunuzu dinlendiriyor, size huzur veriyor ve vücut sağlığınıza gerçekten bir etkisi var. Bunu da araştırabilirsiniz. Hatta ChatGPT'ye bile sorarak kolayca ulaşabilirsiniz bu bilgilere. Ya bugünkü videom bu kadardı. Dediğim gibi ben kendi yaptığım manifestlerden veya işte şöyle şunu adını yaz, yapacağın şeyleri 5 kere yaz, başına who koy yaz falan. Bunlardan bahsetmek istemedim. Bunları zaten ilgisi olmayan bir insan bile en az bir kere görmüş veya duymuştur. Bunlar zaten her yerde dolanıyor. Ben biraz daha hem kendi tecrübelerimden hem de bilimsel yönünden bahsetmek istedim. Bir de eğer manifestleriniz olmuyorsa veya manifestlerinizin tutması için yapmanız gereken, uygulamanız gereken birkaç bir şeyden de bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Umarım dediklerim size faydalı olmuştur. Bye bye.